Merhaba arkadaşlar. Ee, saçımı boyadım. Ee, efendime söyleyeyim. Ee, ondan sonra e, açıklama kısmını aslında bir gün sonrasını göstereyim dedim ama hani saçın renginin oturması açısından e, şey yaptım. Biraz daha bekledim. E, dört gün falan. dört gün civarı bir şey, evet. E, işte şimdi deneyimlerimi şöyle aktarayım. E, benim saçım şöyle şuradaki gibi saçma sapan, iğrenç. <laughs> Saçma sapan bir renkte. Önce, önce altı, benim saçım iki gibi bir şey normalde. Şu simsiyah, ucu bile küllü kumru oldu, neyse. Ee, şu saçlarımın dibi gibi simsiyahtı. Aa, tam siyah demesem de iki vardı. İkisi vardı yani, iki numara. Ee, alt, altıya boyadım. Çikolata kahveyi zaten boyamıştım. altıya boyadım. Sonra yediye atladım. sekize boyadım. Turunculaşacağını ben o zaman bilmiyordum. Ee, bir anda açtığım için böyle garip saçma sapan bir turuncu renk oldu. Yani yanmış bir bakır rengi gibi de düşünebiliriz bunu. Ee, ondan sonra e, saçımı küllü kumrala boyamaya karar verdim. Çünkü e, diğer boyaları boyayınca ne mor şampuan kullandım, ne mor boya kullandım. Şimdi dedim ki en azından turunculuğu gitsin. E, küllü bir kumral boyayayım bu sefer. Çünkü araştırmıştım, küllü olan renkler daha e, doğal duruyor ve turunculuğu bence gidereceğini düşündüm ki öyle de oldu. E, şöyle aslında e, Hailee Steinfeld, ha, doğru mu söyledim bilmiyorum. <laughs> Aklıma gelen ismini de tam hatırlamıyorum. E, şarkıcı olan. Onun e, klibinde, e, Letters klibinde görmüştüm. Saçı çok güzel bir kumraldı. E, sonra boyaların üzerinde küllü kumralın o renge çok yakın olduğunu gördüm. E, İlla ki onun saçında daha farklı işlemler falan da vardır da. E, yani benzer renklerin o şekilde olduğunu gördüm. Ondan sonra küllü kumralı kesin almaya e, karar verdim o zaman. Tabii ki araştırmasını vesaire falan yapmıştım yani. E, sadece şöyle bir şey, saçı açtığınızda saçı tam açmadıysanız, mesela sarılık, koyu bir sarılık varsa, turuncuya yakın bir sarı varsa, e, saç sonradan yeşilleniyormuş. Ama ben bunu sorun etmedim. Benim saçım normalde hani, e, yani şöyle bir şey okudum. Boyanın e, değdiği asıl saçınız rengi hani önemli yine de. Boya olsa bile mesela saçınız turuncu boyadınız ama ya da asıl renginiz önemliymiş. E, o yüzden saç açıcı, açıcı için bu geçerli olabilir. Çünkü saçın asıl rengi değişiyor. Ama boya e, normal hani beş altı ay ancak giden bu boyalardan bahsediyorum eğer. E, bu yüzden bunun için geçerli olacağını çok düşünmedim. Yani saçımın yeşilleneceğini pek düşünmedim. Olsa bile çok az olur diye tahmin ettim. Ee, üstünden dört gün falan geçti. Bugünle birlikte dört beş gün maksimum yani.
Ee, şöyle ki e, saçımı iki kere yıkadım bu süreç içinde. İlk yıkadım, yıka Allah yıka bitmedi, bitmedi. Yani yarım saat omzum uyuştu. Allah'ım <laughs> boya akmıyor çünkü saçım bu şekilde olmasına rağmen e, iki tüp boya kullanmak zorunda kaldım. Hiç aklıma gelmedi. Oksidanın yedeğini bile kullanmak zorunda kaldım. E, çünkü yani enteresan biçimde yetmedi. Boya yetmedi, anlamadım. Yani altmış çarpı iki. Oksidan da yine aynı şekilde fazlaca bir oksidan. Ama yettiremedim. Ee, aslında benim saçım gür olmasından kaynaklı birazcık da. Böyle Türk kahvesi gibi bir şey oldu saçım. Ben çok beğendim. Ama bunu yani üzerine bir kez daha e, küllü kumral yapmayı kesinlikle planlıyorum. E, şu uçları birazcık daha aslında koyu renk oldu. Şu dipleri bakın biraz daha dorelik var aslında. Turunculuktan doreliğe kaydı. Ee, içindeki morluktan kaynaklı olabilir. Çünkü küllü o şekilde yapmak için mor ve yeşili mi kullanıyorlar bilmiyorum. Ama sonuç olarak içinde farklı bir renk barındırdığı için şu turunculuğu şöyle dore, dore kahve gibi bir şey yaptı. Ee, ondan sonra ikinci yıkamamda da yine e, bayağı bir mor şey aktı zaten. Hani mor kahve karışımı bir renk diyeyim size. İkinci yıkamamda da çok aktı. Ee, ondan sonra argan yağını e, ilk kullandığımda aşırı beğendim. Çok güzel yumuşattı. Ama fazla kullanmayın çünkü yağlı olduğu çok belli oluyor sonra saçınızda. Bir yerine sürdüğünüz zaman orası böyle bir sürü tel kalıp gibi şöyle kalıyor. O yüzden elinize çok az yedirip şöyle şöyle yapsanız, şöyle yapsanız sizin için daha iyi olur. Ben <laughs> açgözlülük yapıp bayağı bir kullanmıştım. <laughs> Çok altında azıcık kaldı. Ona da ikinci yıkamama saklamıştım. Ee, saçımı yumuşacık yapmıştı. Bayağı güzel bir şey. O serum. Zaten içinde sadece argan yağı yok. Daha farklı karışımlar da var elbette. Ee, saçı güzel beslediğini düşünüyorum ben onun. Beğendim yani. Ee, saç kremi de hoşuma gitti. Güzel. Ee, koku olarak boyanın pek bir kokusu şey hani L'Oreal Excellence gibi değil. Açık söyleyeyim. Hiç öyle bir kokusu yok. Bayağı bildiğiniz hani kokusuz boya olmaya yaklaşmış ama kokusu var. Öyle söyleyeyim hani. Ama yine de diğer işte farklı boyalara göre diyeyim, farklı marka kullandıklarıma göre. Mesela paletteye göre diyeyim. Palette benim kullandığım deluxe olanlar. Şöyle altın sarısı yazıyor üzerinde böyle. Onlar bayağı kokuyordu. Yani zorlanıyordum. Bu ondan bir tık daha az kokuyor Max Deluxe. Ondan sonra başka ne diyebilirim? Ee, Düşünüyorum, düşünüyorum. Herhangi bir alerji bir şey yapmadı bende. E, saç derimi de yakmadı. Ondan sonracığıma sanırım deneyimlerim bu kadar. Aslında e, soru cevap şeklinde yapmayı çok isterdim ama zaten video yeni olduğu için henüz soru vesaire çok gelmiyor. Yani Instagram adresinden mi yazsam, açıklama Instagram adresini bilmiyorum. Neyse onu <laughs> sonra düşünürüz. Ah, o şekilde. Aa, bak şu tablodaki kız var ya. İşte onun saç ucu var ya şu. Şu saç ucunun yanmış hali benimkiydi işte. Öyle berbat bir renkti. Ve sonra şöyle bir renk oldu. Ee, reklamda vardı ya Feriha, Feriha nereden çıktı ya? Fahriye. Fahriye Evcen'in hani bir Türk kahvesi vardı. Ee, kızıl kahve gibi bir şeydi. Bu kızıl değil. Bayağı bildiğiniz koyu normal bir kahve. Ya ben o kadar beğendim ki küllü kumralı kesinlikle öneriyorum ya. Saçınız baktınız baş edemiyorsunuz. Yani baktınız turunculuk gitmiyor. Küllü kumralın hatta eğer becerebiliyorsanız ne kadar koyacağınızı biliyorsanız vesaire saçınızın ölçüsüne göre. Ama çok fark etmiyor. Genelde fındık kadar falan koyuyorlar zaten. Nohut fındık gibi. E, mor boyayı ekleyin. E, yeşillenme oranını ben bilemem. Saçın durumuna göre değiştir çünkü. E, benim saçımda yeşillenme olmadı açık söyleyeyim. E, zaten dört beş gün oldu. Şu anda pek belli olur mu bilemem. Ama ileriki zamanlarda olsa en azından yine bir video çekerim. Hani yeşillendi mi, ne oldu, işte ne, ne kadar süre gitti, aktı mı, ne kadar aktı gibi gibi. E, onları da çekmeye çalışırım müsait olunca. E, bilmiyorum, ben çok beğendim. Benim saçımda zaten o halimi <laughs> o halimi görenler Allah'ım yani yeniden mi şey saçını komple mi değiştirdim falan e, şey oldu. Yok dedim, sadece küllü kumral boyadım. Yani bundan sonra da e, onu boyamayı düşünüyorum. Bir çılgınlık yapıp yedi nokta bir boyamıştım. Hani üzerindeki renk tutmaz demişim ya. Gerçekten o renk tutmadı ama nedeni turunculuktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, çok beğendiğim bir renk tuttu. Ben çok beğendim. E, <laughs> kaçıncı söylüyorum bilmiyorum ama e, bir daha yine küllü kumral kullanırım ama bu sefer Max Deluxe'un değil başka bir markanın kullanırım. Ama ondan önce belki e, bu renge çok yakın bir renk var. E, sarışınlarda bal köpüğü, pardon, e, moka kahve tarzında tutan L'Oreal Excellence'ın e, altı on üç mü? Öyle bir şey, altı on üç olabilir. Evet, altı on üç moka kahve olması lazım. E, onu aldım ama kokusu öyle güzel. Ama nasıl güzel. <laughs> Bir de e, videolarını izlemiştim. Hani kokusu falan çok güzel. Kremi acayip yumuşak yapıyor. Elliyorsun işte elinde kalıyor falan. Çok merak ediyorum. Bundan sonra e, bu renge çok yakın olduğu için, çünkü ben bir tutamını boyamıştım normalde.
Şu oluşan yeni rengi, ta o zaman saçım turuncuydu. İlk bu kısmı boyamıştım. Oluşan yeni rengi, bu rengi yani. Bayağı e, benzeyen bir renkte. O yüzden e, hüsrana uğramam diye düşünüyorum. Bunun bir sonrasındaki boyamam yine bir küllü kumral olur ama ilk boyayacağım e, moka kahveyi denerim. Ondan sonra küllü kumrallara devam ederim diye düşünüyorum. Ama merak da etmiyorum değil yani, bu küllenmiş, e, küllenmiş demeyeyim de kül gelmiş turuncu saçın kahveleşmiş halinin üzerine bir küllü kumral daha nasıl gider onu da merak etmiyor değilim. E, çok kararsızım ama iki seçeneği de birden seçemeyeceğime göre mutlaka birini uygulamam lazım. E, onu da ne zaman yaparım bilmiyorum. Bu saçtan sıkılırsam <laughs> o zaman yaparım. İlk saç boyamamı da yirmi iki yaşımda yaptım. Bundan bir sene önce falan. O zaman kadar saçımı hiç boyanın B'sini bile sürmemiştim. Hiçbir şey sürmüyordum yani. Son zamanlarda biraz merak saldım sadece. Ama kötü değil. Ee, sadece çok boya kullan... Ya, palet değil mesela kullanma çok güzeldi. Ee, bu konudan konuya atlıyorum ama söylemeden geçmeyeyim. Ee, dört altmış beş gibi bir, kullan- bir şey kullandım. Pembemsi bir kızıl içeriği var. altmış beş miydi? Evet, dört altmış beşte bir numara olması lazım. Pembemsi bir içeriği var. Ee, bir hafif bir kızıllık veriyor ama saçınız nasıl söyleyeyim? İçiyoruz ya e, filtre kahveyi. Onun bir siyahı var. Hani tam siyah gibi de değil. Hafif bir koyu kahvelik içeren ama üzerinde pembe yansımaları var. O kadar güzeldi ki. Sadece bu dediğim gibi son boyadım C Color'ın altı ve sekiz var ya, o beni mahvetti zaten. İşte onun üzerine de bu gördüğünüz gibi benim saçım normalde hiçbir zaman bu kadar güzel bir kahve olmamıştı. Onu söyleyeyim. Ee, en çok yaklaşan Max Deluxe oldu diyebilirim. Ee, şimdilik video bu kadar. Ee, deneyimlerim böyleydi. Konudan konuya atladım. Kusura bakmayın, aklımda bir sürü şey var çünkü. E, hepsini bir videoya sığdıramayacağım. Tabii ki farklı videolarda anlatmaya çalışacağım. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.